Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun Hira'nın yanından bir an olsun ayrılmadı. Orhun Hira'nın seni seviyorum demesini istiyor ve sabırsızlıkla duymak için bekliyor. Ama Hira yine heyecanlanacak ve seni seviyorum diyemeyecek. Hira hastaneden taburcu olacak. Orhun Hira'yı her yere kucağında taşıyacak. Afife Hira'nın oturma odasında olmasından rahatsız olacak. Çünkü Afife Orhun'un Hira'ya hizmet ettiğine şahit oluyor. Afife cadısına göre bir Demirhanlı asla kimseye hizmet edemez. Hira ayağını da uzattığı için Afife sinirlenecek. Orhun Hira'nın kendi evinde istediği yerde oturabileceğini söyleyecek. Orhun Afife'nin rahatsız oluyorsa Afife'nin odasına gitmesini istedi. Başka şartlar altında bir evladın annesine bu şekilde davranmasını asla kabul etmem. Ama maalesef Afife cadısı bu sözleri hak eden bir kadın. Helal olsun Orhun sana. Karına işte böyle sahip çık. Orhun bir kez daha Hira'nın bir aile üyesi olduğunu ve bütün haklara sahip olduğunu söylemiş oldu. Orhun'un bu davranışı için yoruma kalp emojisi koymayı unutmayın. Vedat hapisten çıkıyor ve Vedat Demirhanlardan intikam alacağını söylüyor. Daha önce size Neva'nın Vedat'ı kullanacağını ve yine kötülük yapacağını söylemiştim. Orhun ve Hira'nın mutluluğuna kimse zarar vermesin. Vedat geldiği gibi defolup gitsin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Orhun Hira'nın bir an önce iyileşmesini istiyor. Orhun düğün için sabırsızlanıyor ve düğünü ertelemek istemiyor. Orhun ve Hira aşkını destekleyenler yine kalp emojisi koyarsa bizleri mutlu eder. Orhun Hira'nın ayağının hemen iyileşmesini ve düğünün kesinlikle ertelenmeyeceğini söylüyor. Orhun'un heyecanını gerçekten izlemeye değer.